Günaydın. Oo, hazır mısınız hemen sesi duyar duymaz? Hayır hayır. Kimse gelmedi. Otur. Ne olur yatın ya. Tamam. Güzelsiniz, hoşsunuz. Eyvah. <laughs> Günaydın der demez yani. Su mu içiyorsun sen? Ha? <laughs> Arı da geldi. Ya oğlum niye üstünden geçiyorsun kardeşinin? <laughs> O su ısınmıştır, onu değiştirelim. Tamam. Ama akıllı durursanız. Tamam. Dışarı çok sıcak. Dışarı sıcak. İçeride oturun işte. Hadi konuş. Kameraya konuş. Gel sen de gel. Konuş. Konuş. Ne diyeceksin? Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle oh kedi videosu çekeceğiz mi diyeceksin? Ne diyeceksin? <laughs> Lan ikiniz de çok güzelsiniz de. Nerede sizin ananız geldi mi yine? Gelmedi değil mi zille? Şşt. Şşt. Oo, sende biraz panterlik var sanki ha? Ne dedin? Tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıs. Wow. Disco disco disco. Eğleniyor muyuz gençler? Hadi konuşan sakala abone olun. Sevimli şeyler sizi. Bunların annesinin gözünün biri sarı, biri mavi. Büyük ihtimal bir sokak kedisiyle birlikte oldu. O yüzden bunlarda pek bir albeni yok. Ama yine de güzeller. Şş, hayırdır? Hayırdır? Kameraya mı vuruyorsun sen?
Hadi. Yeter bu kadar. Ben gidiyorum. Siz yine içeri girin, tamam mı? Dışarısı çok sıcak. Hoşça kalın.